Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Nissan X-Trail arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise ilk öncelikle aracımıza Tesla ekranı uyguladık. Bunun haricinde cam kaldırma modülü ve Photon Ultimate serisi L E D xenonlarımızı uyguladık arkadaşlar. İlk öncelikle multimedyamızı gösteriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tesla ekranımız araçla birebir uyumlu. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Müşterilerimizin genelde akıllarında, e, olan şey her zaman, e, üç yüz altmış kameralarımız çalışıyor mu? Bütün kameralarımız çalışıyor arkadaşlar. Aracın tüm konfigürasyon özellikleri, direksiyon kumandaları, araç ayarları hepsi aktif durumda. Ve şu anda cihazımı sizlere gösteriyorum. <clears throat> İlk öncelikle navigasyon arkadaşlar, Saygiç navigasyon sistemimiz. Açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz yere bizi götürüyor. Çıkış için tekrar buradan çıkıyoruz hemen. Ee, bir video açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracın tüm direksiyon kumandaları aktif. Ve arkadaşlar araçta Bose müzik sistemi var. Şu anda müzik kalitesini de görüyorsunuzdur. Buradan ekranımızı büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Geri çıkalım buradan. Buradan çoklu menümüze geçiyoruz arkadaşlar. Android menümüz. Ee, cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Google Player'dan farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Mesela YouTube'u açalım. Gördüğünüz gibi buradan YouTube'dan herhangi bir video izleyebilirsiniz. Onun haricinde müşterimizin isteği üzerine, e, canlı T V yüklettik. Bunun haricinde arkadaşlar, e, buradan çıkalım. E, müşterilerimizin her zaman ikinci merak ettiği konu arkadaşlar, aracın tüm klima fonksiyonları aktif arkadaşlar. Hepsi çalışıyor. Buradan gördüğünüz gibi klima yükseltme, alçaltma, bütün rezistanslarımız bakın hepsi aktif arkadaşlar. Buradan bütün, e, klima fonksiyonlarımız, kalorifer fonksiyonlarımız aktif. Onun haricinde arkadaşlar geri kameramız. Aracımızın üç yüz altmış bölge kameraları, ön arka park sensörleri hepsi aktif arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan geri alalım. Ee, eğer ki sürüş anında isterseniz buradan tekrar, e, bastığınız zaman tekrar üç yüz altmış derece kameraları da görebiliyorsunuz. Buradan aynı şekilde bakın farklı açılar. Tekrar göstereyim. Buradan bastığınızda Bakın. Bütün açıları, üç yüz altmış kameraların hepsi çalışıyor arkadaşlar. Geri kameramızı da gösterdik. Ve arkadaşlar bunun yanında, e, aracımızı istop ediyoruz. Nissan X-Trail aracımıza, e, cam kapatma modülü uyguladık arkadaşlar. Kapılarımızı kilitliyoruz. Aynalarımız kapandı ve camlarımız tek tek kapanıyor arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler, herkese hayırlı Ramazanlar.